Merhaba arkadaşlar, Netaş Telekomünikasyon ile Türk Telekomünikasyon arasında 3.9 milyon dolarlık yeni bir iş ilişkisi sözleşmesi imzalandı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz Türk Telekomünikasyon ile sabit internet erişim şebekesi dahilinde kullanılacak olan BNG yazılım ve donanımlarının tedariki, kurulumu, entegrasyonu ve bakım destek hizmetlerinin sağlanmasına yönelik 3 milyar 956 milyon ABD doları bedelli yeni bir sözleşme imzalanmıştır. Türk Telekom'la imzaladığımız bu bir önceki BNG sözleşmesine ilişkin KAP açıklamamızda belirttiğimiz üzere ilgili sözleşme Türk Telekom'un sabit internet erişim şebekesi dahilinde kullanılan BNG sistemlerinde bir yıl gibi kısa sürede başarılı bir şekilde kullanıma sunduğumuz ZTE ürünlerinin şebeke kapasitesine ve ZTE ürünleri üzerinden hizmet verilecek Türk Telekom abone sayısını arttırmaya amaçlayan yazılım ve donanımlarının tedariği, kurulumu, entegrasyonu ve bakım destek hizmetlerinin sağlanmasını kapsamaktadır denmiş, bilginiz olsun. 3.9 milyon dolarlık bir anlaşma. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisine baktığımız zaman ise ciroya olumlu katkısı olması beklenmektedir denmiş. İncelemek isterseniz bunu kamu aydınlatma platformundan detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.